Elif merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ederim. Elif, öncelikle biraz kendinden ve probleminden bizlere bahsetmeni istiyoruz. Ne gibi şikayetin vardı ki ortodontik tedavi başlama ihtiyacı duydun?
Adım Elif, soyadım. Dişlerim yüzünden aralıkları hoşuma gitmiyordu. Aynı zamanda hani böyle gülerken biraz çekiniyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ama asıl problemimiz bir tane gömük dişim var benim dişlerimin yanında.
Hı hı.
O şekilde ondan evet.
O rahatsızlık oluşturdu sende. Peki biz bu anlamda bize başvurduktan sonra seninle durumu paylaşmıştık hatırlarsan. Ardından nasıl bir işlem yaptık? Telleri ne zaman taktık? Gömük dişin operasyonunu ne zaman yaptık?
Geçen ay telleri taktık ve operasyonu o zaman yapmıştık.
Aynı anda yaptık. Doğru söylüyorsun, evet.
Evet, aynı zamanda yaptık.
Peki sonuç nasıl ilerliyor şu anda?
Şu anda dişlerim yerlerine oturmaya başladı. İçe dönük dişlerim daha dışarı.
Hafiften hafiften diğer dişlerine dönmeye başladı.
Evet.
Peki gömük dişin ne alemde?
Çıktı. Çıktığını fark ettik.
Bir ayda.
Evet. Bir ay.
Oo, harika. Biz ne kadar sürer demiştik sana?
6 ay kadar sürdü.
Yaklaşık 6 ay bir öngörüde bulunmuş değil mi?
Evet.
Çünkü biraz derinlerde bir yerlerdeydi. Çok da emin olamadığımız için 4-6 ay arasında sürebileceğinden bahsetmiştik ama seninki bir ayda çıktı. Bu çok güzel bir gelişme.
Evet.
Nasıl hissediyorsun?
İyi hissediyorum yani.
<laughs> Harika.
<laughs> Mutluyum.
Harika. Seni mutlu görmek bizleri daha çok mutlu ediyor. Eğer arkadaşlar sizlerin de gömülü köpek dişi problemi varsa lütfen onu çektirtmeden önce bir ortodonti uzmanına muayene olun. Belki sizin kaderinizde de gömük köpek dişleri çekime değil, olması gerektiği yere getirebilir bir durum söz konusu olabilir. Sizleri de bekliyoruz. Hepinize hoşça kalın.